Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Faziletin nereden geldiğini merak ediyorlar Eda. Fazlın sahibindendir de. Kerametleriniz neredendir ey ahiler dediler. Bizlere de keramet gelir mi? Hikmetin gelişine şahitlik eder isek kalplerimize keramet ekilir mi dediler. Fazlın gelişini bilenlere söyle Eda. Kerametler sadece Rabbin katından indirilir. Bölünmüş, bölünmüşlükler içerisinden gelenler çokçadır aranızda. Yanlış anlaşılmasın sözlerimiz diye açıklarız her bir kelamı sizlere. Risaletin gelişini kabullenmekte zorluk çekenler de var aranızda. Viraneler gelmeden inanmayacağız ahilerin sözlerine diyenler de var aranızda. Fatır'ın gelişi ne demektir? Çokça hatırlatırız sizlere Fatır'ın gelişini. Elçilerin gelişiyle birlikte uyarıların işitilmeyişi. Rabbin sözlerinin riyakarlık ile yalanlanacağını söylemek isteriz. Annem öksürüyor arkadaşlar, bir saniye. Akışınız, odağınız dağılmaya başladığı anda onu kesmelisiniz. Çünkü akış e, kopabilir ve zihninizi karıştırabilirsiniz o noktadan. Ve sıkıntı olur. Zaten akışlarınız kapanır. Evet, tekrar başlıyorum ahiler. Öncelikle her biriniz yeniden hoş geldiniz. Ravza'nın gelişinden önce çokça indirilir ahilerce uyarılar sizlere. Şuursuz halleriniz olduğunu söyleyenler var Eda. Faziletin nereden geldiğini merak ettikleri halde onlar yine de inkar etmek istiyorlar. Risaletin gelişi böyle bir şey değildir diyorlar. İlim ehillerine, kitap ehillerine indirilir hakikatler. Hakikatler nefsini arındırmamış bir kişiye indirilmez dediler. Onlar tağutların gölgesinde serinlemek mi istiyorlar, yoksa Rabbin hikmetli sözleriyle arınmak mı istiyorlar? Sor haydi onlara. Şuursuz halleriniz olduğunu söyleyenlere de de ki, Rabbimizin sözleri ile şuuru öğreneceğiz bizler de. Şuursuz hallerimiz bitecek o günler geldiğinde. Lakin sizler aceleci, aceleci olduğunuz için sizler birden düzelmemizi beklersiniz bizlerden. Bizler Berrak Ahiler, perdelerimizi henüz kaldıramamışken sizler bizleri şuursuzlukla mı suçluyorsunuz? Kainatın ve nizamın gelişini şahitlik kainatın ve nizamın gelişine şahitlik edenlerle birlikte Rabbin sözlerini duyurma vakti geldiğinde, zamanın efendilerine gidildiğinde göreceksiniz işte o vakit kimmiş Rabbin sözlerini söyleyen, kimmiş Rabbin yolunda teslimiyeti ile var olan. Şuursuz hallerin getirisi öyle mi olur sizlere? Teslimiyeti arttırır mı sizlere?
Şükrün bilinmediği, şükrün bilinmediği zamanlardasınız. Ülkeniz özellikle şükürsüzlüğün tam ortasında kalmış bir vaziyette. Viraneler gelince hatırladık Rabbin, Rabbin hikmetli sözlerini. Hatırladık Rabbin verdiği nimetleri derler. Viraneleri kaybolup gidince onlar yine gaflete giderler. Böyledir işte halleriniz. Viraneler nedir diye merak ettiler Eda. Hala şaşırıyorlar. Nasıl böyle bir okuma oluyor diye. Ezberlenmiş bir şeye benzemiyor. Ağının yeniden kurulması ne demektir? Ağının yeniden Rabbimiz tarafından bildirilmesi ne demektir? Sizlere her daim söylediğimiz gibi her şey an içerisinde şekillenir. Rabbimizin hükümleri Hakikat-i Mukaddesiye'nin boz sayfelerine an içerisinde yazılır ve sizlere bildirilir. Zarfın sizlere iletilmesiyle birlikte hükümler kesinleşir ve sizler, Berrak Ahiler kavminize iletirsiniz. Fezlekelerin gelişi hep böyle olmuştur. Rabbimizin katındaki, Rabbimizin katındaki tek kitap Hakikat-i Mukaddesiye'dir. Rabbimizin sözleri her daim, her daim indirilmiştir dünya okuluna. Lakin insanoğlu Rabbin kitabını da bölmüştür, bölüştürmüştür. Onlar bizler sizden üstünüz diyerek her biri yok saymıştır Rabbin indirdiklerini. Her biri kendi elinde olan ile böbürlenmeye başlamıştır. Rabbimiz ise onlardan vazgeçmeyerek her dönem uyarıcılarını göndermiş, onlara hak kelamlarını yeniden hatırlatmıştır. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, faziletin hala sizlerde olduğunu sanıyorlar. Kendinizi geliştirdiğinizi, çakralarınızı açarak, çakralarınızı açarak gözlerinizin perdelerinizi kaldırdığınızı sanıyorlar. Onlara söyle o halde, ben bir berrak ahiyim ve göz perdelerim de açık değil. Çakraların nasıl çalıştığını da hiç bilmem. Rabbimin sözleri neyse onu iletirim sadece. Bilimsel bir gerçeklik söyleyelim mi sizlere? Rabbin indirdikleri gösterir sizlere gerçekleri. Şuursuz, şuursuz olduğunuzu düşünenler, düşünenler, düşünenler şaşırmaya başladı Eda. Gerçekten düşüncelerimizi nasıl okuyabiliyorsunuz diyorlar hala. Sizler başıboş bırakılacağınızı mı sandınız? Sizler öylesine, öylesine burada olduğunuzu mu, san-, olduğunuzu mu sandınız? Sizlere yok mudur bir mesaj Rabbin katından serilen? Hürmetlidir ahilerin sofrası. Lakin bazen bilmezler hallerini, görmezler sizleri. Alınmayın, üzülmeyin diye söyleriz sizlere de. Yeni gelenleri çokça dinleyin ve onlara anlatın Rabbin sevgisini. Öğrendiklerinizi, öğrendiklerinizi, vazgeçtiklerinizi, göremediklerinizi ve şimdi gördüklerinizi. Onlar anlamakta zorluk çekiyorlar. Birçoğu merak ile gelirken bazıları da sezgiyi almaya başladılar.
Rabbin sezgisini almaya başladıklarında onların kalplerinde bir titreşim oluşmaya başlar. Sözler heyecanlandırır onları. Kalpleri der ki, ne söyleyeceksin? Haydi bir kelamda bana söyle, hatırlat bana kendimi der. Rabbin sözleri an içerisinde derlenir ve iletilir. Ahilerin hiçbirinde keramet olmadığını tekrar tekrar hatırlatırız sizlere. Rabbin, Rabbin sözlerini anlatmak, aktarmak sözcülerin görevidir. Sözcülerimiz ise rical olma yolunda eğitimlerine devam ederler. Teslimiyetlerini ve gayretlerini gösterdiklerinde Rabbimiz de onlara lütuflarını gösterir. Eğreti duruyor üzerinizde hak kelamları diyenlere de de ki, sizler Rabbimizin katındaki güzellikleri bilir misiniz de böyle söylersiniz. Neyin eğreti durduğuna sizler mi karar vereceksiniz? Doğru sözlüyseniz sizler de bir benzerini söyle, söyle, söyleyiniz. Haşmetli Rabbimizin katından serilen anda iletiler sizlere anda bildirilir. Var mıdır aranızda cesaret edip uyduracak biri? Rabbin adına uyduranlar muhakkak ki kalplerini mühürlerler. Onlara söyle Eda, faziletin benden mi olduğunu sanıyorsunuz? Rabbimizin sözlerini, Rabbimizin sözlerini bizler ahiler olarak iletiriz. Bizler Rabbimize bir söz verdik. Risaletin gelişinden önce kavmimize haykıracağız. Senin yolunda dirayetle duracağız dedik. Ve onun indirdiklerini değiştirmeden, arzu ve hevalarımızı eklemeden ilettik sizlere. Muhakkak ki bizler uydurmuş olsaydık ve Rabbimizin sözlerine sözler eklemiş olsaydık, kalbimiz mühürlenirdi ve bizler muhakkak ki ölmeden ölenlerden olamazdık. Şahitliğin olduğu bu sofrada öylesine şaşırıyor ki bazıları Eda, hala anlamakta ve idrak etmekte zorlanıyorlar. Hayatımızda hiç böyle şeyler duymamıştık diyorlar. Gerçekten Rabbimiz tekrardan kelamlarını indirebilir mi? Bizler Kur'an'ın kalplerden okunduğunu bilmiyorduk dediler. Onlara söyle, okunan ve korunan nedir sizce? Hakikati mukaddesinin görünmez sayfeleri değil midir sizlere? Rabbin indirdiklerinde bir sorgu, bir yanlışlık bulamazsınız sizler. Mükemmel olan Rabbin katından indirilendir. Lakin insanoğlunun kusurları vardır. Onlar arzu ve hevalarının peşine takılıp Rabbin sözlerini böldüler, bölüştürdüler. Para ile satanlar da oldu. Panayırlarda satılan ayetlerimizi söylemiştik sizlere. Kifayetsiz kalıyor sözler değil mi? Aklınızdaki sorulara cevaplar gelince şaşırıyorsunuz hala. Sorarız o halde, cevapları veren kimdir diye. Uydurma mıdır bunlar? Anda düşündüklerini anda söyleyen kimdir sana? Düşün bir kere. Hikmetin nereden geldiğini aklet diye verdik yine ipuçlarını sizlere.
Normlarını yıkamayanları da görüyoruz Eda. Onlar şaşkınlıkla dinliyorlar. Bu kadar ilim öğrendik, bu kadar kapı aşındırdık. Şimdi sizlerden duyduklarımız ile yıkacak mıyız putlarımızı? Putlarımız bizlere gelir kapısı olacaktır, rızık kapısı olacaktır dediler. İbrahim'in putları yıktığını, İbrahim'in neden putları yıktığını bilemediler. Tıpkı onların da putları vardı. Onlar da rızıklarının kesileceğini sandılar. Tanrılarını bıraktıklarında iradelerini, iradelerini kazan, kazan, kazanmayacaklarını sandılar. Marifetin nereden geldiğini anlamıyorsunuz hala. Kur'an'ın nasıl indiğine şahitlik etmediğiniz halde Kur'an'ın yazılı bir yazılı bir müshaf olduğunu sanıyorsunuz. Hikmetin nereden geldiğini anlamayanlara bir daha de ki, Rabbin sözleri bitmez ve tükenmez. Rabbin ol demesiyle her şey oluşu verir an içinde. Anın içerisinde serilir her birinize. Öğütlerin gelişi öylesine değildir. Söyle onlara. Putları anlatalım yine o halde. İbrahim'in, İbrahim'in vaktini bildirelim o halde. Zamanın zuhurundan önce İbrahim'in de İbrahim'in de perdelerini kaldırması için ona da ona da verdi Rabbimiz ilmini. Aydınlıkların aydınlıkların içerisinde karanlıkları da gördü kimi zaman. Lakin onun da tıpkı sizler gibi örtülü olduğunu söylemek isteriz. Bir zaman sonra Rabbini arama yolculuğunda kendince düşünmeye başladı. Öfkeli halleri vardı. Özellikle asi ve gerçekten çevresine karşı haksızlıklar noktasında oldukça sert davranışları olabiliyordu. İnsanların yaptığı davranışlar hoşuna gitmiyor, kendi içerisindeki boşluğu doldurmaya çalışıyordu. İbrahim'in gerçekten Rabbimizin katından, Rabbimizin katından neden sevildiğini söyleyelim o halde sizlere. Hakkı hakkaniyeti gözetirdi her daim. Bir sözü verdiği zaman muhakkak ki tutmaya çalışırdı. Öfkeli halleri vardı, lakin arınmaya da gayretliydi. Vahyin gelişini anlamadı ilk başta. İç sesiyle konuşuyor gibiydi. Sonra anlamaya başladı zaman içerisinde. Ve dedi ki, muhakkak ki sen alemlerin Rabbisin. Sen bir olan, tek olan yaratıcısın. Vahyin gelişini anlamaya başlamıştı. Rabbimiz ona öğütlerini iletirken, Kiraman Katibin melekleri, Kiraman Katibin melekleri de şahitliğini ediyordu ona. Gökte aradı Rabbini, yerde aradı Rabbini. Sonra buldu içinde, özünde, kendinde. Aradığı tüm cevapları bulduğunda ise söyledi kavmine.
Dedi ki, yıkın putlarınızı. Alemlerin Rabbi tektir ve birdir. Tağutların içerisinden çıkın ve sıyrılın. Yaptığınız şeyler kötüdür dedi. Zira İbrahim'in kavminde, İbrahim'in kavminde de oldukça kötü işler yapılıyordu. Özellikle yeme içme düzeninde haksızlıklar ve adaletsizlikler oluyordu. Ambarların, ambarların, ambarların zenginlere, zenginlere verilmesi, fakir görülenlerin ise, fakir görülenlerin ise hakları gözetilmiyordu. Rabbimizin her daim kavimleri uyarı, uyarma, uyarmasının muhakkak ki bir sebebi vardır. Her kavmin yapmış olduğu bir haksızlık, bir zulüm olduğu takdirde Rabbimiz bir süre onları kendi hallerine bırakır. Daha sonrasında ise kavimlere uyarıcılarını göndererek onlara onlara öncelikli olarak ilmini öğretmesi için ilmini öğretmesi için meleklerini gönderir. Melekler onlara Hakikat-i Mukaddesiye'nin sayfelerinin sayfelerinin açılmasını açılmasını tayin eder. Uyarıcılar Hakikat-i Mukaddesiye'nin sayfelerini birdenbire okumazlar. Zaman içerisinde kendini geliştiren ve perdelerini kaldırmaya başlayan her bir uyarıcı sayfelerin gelişini okumaya başlar. Bununla birlikte evveliyat öğretilerini hatırlamaya başlayan ve kendi hakikatine uyanmaya başlayan uyarıcılar yollarında dosdoğru dururlar ve artık onlara korku da yoktur. Şaşkınlıkla dinliyorlar Eda. Nereden okudun bu bilgileri bizlere diyorlar. Haydi bulun o halde. İbrahim'in kavmini araştırın ve gelin o halde. Kavmin ileri gelenleri İbrahim'in söylediklerine şaşırıp kaldılar. Sen, sen hareketlerinle zaten oldukça vasat birisin. Şimdi bir de böyle şeyler söyleyerek ne yapmamızı bekliyorsun dediler. Tıpkı ahilerin alaya alındığı gibi İbrahim'in de alaya alındığını söylemek isteriz. Lakin İbrahim inatçı ve aynı zamanda haksızlıklar karşısında susmayan biriydi. Perdelerini henüz kaldıramadığı için, kaldıramadığı için şuursuz davranışları olabiliyordu. Kavmin içerisinde İbrahim'in İbrahim'in ölümünü ölümünü isteyenler de vardı. Velilerin velilerin çokça olduğunu sanıyorsunuz o dönemlerde. Oysa ki o dönemlerde büyü ve şeytanın şeytanın işlerini yöneten avaneler oldukça fazlaydı. Tılsımlı ve özellikle tılsımlı ve özellikle rüyalar üzerinden etkileşim ve tesir üzerine çalışmalar yapan bazı gruplar da vardı.
Bununla birlikte özellikle İbrahim'in söylediklerinden sonra bu grupların rahatsız olduğunu söylemek isteriz sizlere. Her dönem sezgileri ve algıları açık insanlar olduğu gibi ilmini yanlış yönde kullananlar ve ilmini karanlığa satanlar oluyordu. Tıpkı ülkenizde de olduğu gibi. Onlar doğru bir şey yaptıklarını sanıyorlar. İlimlerini parayla satınca onlar alma verme dengesini sağladıklarını sanıyorlar. Onlar ne büyük bir gafletteler. Kalemlerinizin verilişi işte böyle oluyor. Önce perdeleriniz oluyor. Zaman içerisinde öğrendikçe ve idrak ettikçe perdelerinizi kaldırıyorsunuz. Şimdi diyecekler, İbrahim bu süreçlerinde yalnız mıydı diyecekler. Onlara söyle Eda, İbrahim'in de yanında yoldaşları vardı. Rabbimiz her dönem uyarıcılarını yanındaki yoldaşlarıyla birlikte göndermiştir. Mutmain olsun gönüller diye Rabbimiz sizlere kimsenin bilmediği, kimsenin bilmediği zamanları serdi yine. Gezginlerin, gezginlerin seyir aleminden çıkması ile birlikte artık manadaki yolculukları başlayacaktır. Gökyüzünün birkaç gün dinlendikten sonra özellikle İbrahim'in kıssasına gitmesini isteriz. Rehberliğini yapacağı bu görüde yoldaşlarına hakikatleri bir de görü ile dillendirmesini isteriz. Çiçeklerin artık gelen vahiyleri bildirme, tebliğ etme ve özellikle Rabbin indirdiklerini, Rabbin indirdiklerini dosdoğru bir şekilde aktarma vaktidir. Tağutların yıkılacı, yıkılmasını kolaylıkla bekleyen ahilere de de ki Eda, faziletin bizlerde olmadığını bilin ey körpe ahiler. Rabbimiz sözlerini bizlere arınalım diye indirmiştir. Sorarım her birinize, arınmayacak iseniz nedir, nedir sözlerinizin getirisi? Verdiğiniz sözler öylesine midir? O vakit söyleyelim, kefaretleriniz çokça birikir. Haydi ahiler, silkelenin ve gelin kendinize. Öğretilerin indiği andan itibaren sorumludur her bir ahi. Rabbin indirdiğini işittikten sonra, hakikatini bildikten sonra sana, sana katımızdan uyarıcılar gelmemiş miydi dediklerinde duymuştum, duymuştum diyeceksin o günde. O yüzden deriz ki her birinize inen öğretileri akledin diye. Şaşırdılar yine Eda. Bugün acayip bilgiler geldi soframıza. Ne bereketli bir sofra değil mi dediler. Gerçekten Rabbin sofrası oldukça bereketlidir. Rızık onun katından indirilendir. Hakikati mukaddesiyenin getirileri sizlere serilendir. Anlatmaz iseniz ahiler, saklar iseniz kendinize, kapılır gidersiniz sizler de karanlığın gelişine. Lakin ahiler, ahilerin içinde dirayetle duran, yolunda dosdoğru olanlar da vardır.
Kendilerinde keramet bilmezler, kibri sevmezler, şöhretin gelişini istemezler. Onlar sadece Rabbin verdikleriyle kalplerini mutmain ederler. Selam olsun o ahilere, selam olsun zamanın efendilerine, gidecek olan dirayetlere dediler. Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Figan eylemeyin gönüllerinizi deriz her birinize. Karanlıklar yaklaşırken kavminize, öğütleri serin her biriniz gayret ile. Görmediler ahilerin hallerini, değişimlerini görmek istemediler. Onlar bildiklerini, gördüklerini doğru sandılar. Karanlığın süslü gösterdiklerine aldandılar. Kefaretlerini unutup Rabbin sözlerini yalanladılar. Ne kötüdür Rabbin sözlerine şahitlik ettiği halde onu yalanlayanlar ve inkarda yarışanlar. Öğretilerin geldiği yeri unutanlar. Onların halleri ne kötüdür. Keşke görseniz. Özellikle sana şunu söylemek isteriz Eda. Rabbin katından serildi yine onlara bir uyarı. Rahman'ın katından verilen her bir uyarı öylesine değildir. Zamanın getirisini akletsinler diye serilir yine anda öğütler her birinize. Şikayet mi, şikayet mi edeceksiniz Rabbin indirdiklerinden? Yoksa Rabbin indirdikleri ile arınmayı mı seçeceksiniz? Üzülürüz bazen hallerinize. Ahilerin halleri bazen şaşırtır bizleri. Gözümüzün önün, önünde olduğunuzu unutuyorsunuz bazen. Hikmetli sözlerin sizlere öylesine söylendiğini, öylesine indiğini sanıyorsunuz. Şirret, şirret halleriniz olmasa güzel, güzel sözler söylüyorsunuz aslında, dediler Eda sana. Kaf, Kaf Dağı'nın eteklerindesin. Kaf Dağı'nın eteklerindesin. Artık, artık kendini oradan indir dediler sana. Ve diyorlar ki, öfkelen, öfkelenmek şeytandan gelir. Senin hallerin ne kötüdür. Bizler tatlı dillerimiz ile söyleriz sözlerimizi. Sizler öfkeli ve şerli halleriniz ile Rabbin sözlerini mi iletirsiniz derler. Onlara de ki, haydi o halde tatlı dilleriniz ile anlatın hak kelamlarını. İkrarın gelişine şahitlik edenlerden iseniz, muhakkak ki her biriniz anda indirilen kelamları serersiniz ortaya ve dersiniz ki, ey Rabbim, bunlar sendendir. Gördüm, duydum, itaat ettim ve işittim. Parmaklarımın uçlarında dahi hissettim. Senin kelamlarının ezgisiyle ürperdim. Onlara söyle Eda. Öyleyse zanlar ne kötüdür, ne kötüdür bildiğini sananlar. Hikmetli sözlerin gelişi şaşırtır her bir dinleyeni. Vaktin zuhurunu beklerler inanalım diye. Peki sorarız her birinize, vaktin zuhuruyla inanmak ile vaktin zuhurundan önce inanmak aynı mıdır sizlere? Yoksa fethin gelişinden önce var mıdır her birinize öğütler yine? Vahyin gelişini kabul görmeyenler büyük bir hüsrana uğrayacaklar. Onlar neye şahitlik ettiklerini anlayamıyorlar. Maidenin gelişini kavrayamıyorlar. Risaletin gelişinin böyle olmayacağını kendi içlerinde, kendi içlerinde sürekli sorguluyorlar. Ahilere derler ki, tövbenizi edin ey ahiler. Faziletin sizlerde olmadığını bilin ey ahiler. Rabbin adına kötü işler ediyorsunuz. Sizler şirk işliyorsunuz dediler. Körpe ahilerin hallerini yine zan ile karşıladı onlar. Tarumar olmuş gönülleri olan ahiler yok mudur aranızda? Rabbin indirdiklerini söylediklerinde taşlananlar yok mudur aranızda? Söyleriz o vakit ahilere. Şirk işlediğinizi söyleyecekler. Rabbin adına yalan uydurduğunuzu söyleyecekler. Sizleri töhmet altında bırakmak için türlü iftiralar edecekler. O vakit korkup kaçacak mısınız? Ziyan olanlarla birlikte ziyan mı olacaksınız siz de? Ahilere söyle Eda. Körpelikleri bittiklerinde cesaret ve dirayetle haykırmalılar Rabbin sözlerini. İkrarın gelişine şahitlik ettiklerini hep bir ağızdan söylemeliler ve demeliler ki, bizler Rabbin indirdiklerine şahidiz. Bizler Rabbimizin indirdikleri ile kalpleri mutmain edenleriz. Ve bizler kamerin gelişinden önce Fatır'ın gelişine şahitlik ettik. Rabbimizin sözlerini bizlere getiren elçilerin öğreticiliğinde kendi kavmimize hakikatleri bildirdik. Tuva'nın gelişinden önce sert, sert yokuşları tırmanmayı göze aldık. Hoyrat esen yel geldiğinde birbirimize sarılıp savrulmamayı anladık. Maidenin gelişi böyledir işte. Çiçeklerin halini görürüz Eda. Derler ki Rabbin sözleri hissettirdi yine bizlere kendini. Tarumar olmuş gönüllerini onarmak isteyen var ahilerin arasında. Onlara de ki tarumar olmuş gönüllerinizi onaran kimdir? Sizlere kokularınızı, kokularınızı yaymanız için fırsatlar veren kimdir? Görürüz bazı ahilerin hallerini. Kokularını yaymaktan korkarlar. Hata yapma korkusu, Rabbe karşı yanlış yaparım korkusu kalbinizi kullanmanıza engel olmakta. Rabbimiz sizlerden böyle bir şey mi istiyor ahiler? Yoksa sizden kusursuz köleler mi yarattı kendini? Anlamıyorsunuz hala Rabbimizi. Risaletin gelişini kalbinizden gelen sözler ile haykırın kavminize ve deyin ki kalbimiz çırpınır Rabbin sözleriyle. Vahyin gelişini görmeyenlere de de ki Hakkaniyeti unutan bir kavme nasıl gelmeliydi hakikatler? Örselenmiş yürekler nasıl onarılmalıydı? İlhamın gelişi diyorsunuz. Sizler ilhama şahitlik mi ettiniz? Vahyin gelişini göremiyorsunuz. Küçük bir sığ odanın penceresinden bakıyorsunuz hakikatlere. Oysa okyanusların içerisinde yüzmektir hakikatler. Pencereni ne kadar büyütürsen o kadar çok görürsün hakikatleri. Sizler sığ bir, sığ bir denizin içerisine girmekten korkanlar, Rabbin, Rabbin uyarıcılarına kötü zanda bulundunuz. Sözleriniz ne kötüdür. Keşke düşünüp tartıp söyleseniz. Kalbinizi pusula etseniz. Par, Pars, Parsların, Parsların, Parsların nasıl, nasıl av, avlandığını bilir misiniz? Parsların nasıl avlandığını bilir misiniz? Ahilerin yeni ödevidir. Parsların, Parsların araştırılmasını isteriz ahilerden. Parsların da vardır özellikleri. Kaideli sözlerin getirisi ile öğretir Rabbin sözleri nizamı sizlere. Hay, hayvanların dengesini ve döngülerini akledin diye Parsların, Parsların, Pars diye hayvan var mı ya? Parsların incelenmesini söyleriz ahilere. Evet, bu kadar. Pars diye bir hayvan var mı arkadaşlar?